Canlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi bir tane sorumuz var. Toplamda iki testimiz var sevgili arkadaşlarım. Bunu biliyorsunuz. Kitaptan da takip ediyorsunuzdur. Ee, testleri bitirdikten sonra ikinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölümde de ilk önce özet, daha sonra soru çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuzdan başlıyoruz. Buna göre söz konusu kültür merkezleri ile ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Kökü her zaman dikkat edelim. Orta Asya'da yapılan arkeolojik kazılar sonucunda yazıdan önceki döneme ait önemli kültür merkezleri ortaya çıkarılmıştır. Bu kültür merkezlerinden Afanasyevo kültürünün belli başlı eserleri çakmak taşından ok uçları, bıçaklar, kemik iğneler, bakır eşyalar ve basit çömleklerdir. Tagar kültürünün belli başlı eserleri ise tunçtan bıçak, ok uçları, küçük hayvan heykelleri, çeşitli hayvan tasvirleri ve otağı şeklinde ağaç evlerdir. Şimdi yorum yapalım. İlk öncüle baktığımızda birbirine yakın yerleşim yerleri oldukları. Sevgili arkadaşlarım, birbirlerine yakın olup olmadıkları metnin içinde geçiyor mu? Hayır, geçmiyor. Benzer hayat tarzları var burada. Bakın, ok uçları, bakır, tunç, ikisinde de maden var. İkisinde de savaşçı özellik, savaşçılık özellikleri var. Benzer yaşam tarzları var burada. Birbirlerine yakınlık söz konusu değil. Farklı etnik grupların bir arada yaşadığı yerleşim merkezleri, merkezleri oldukları, hayır. Farklı etnik grup olabilmesi için imparatorluk özelliğinden bahsedilmesi gerekir. O yüzden bunu eledik. Benzer bir hayat tarzına sahip topluluklar tarafından oluşturuldukları. Doğru mu? Doğru. Genelde konar göçer bir yaşam sürmüşlerdir. Bunun hakkında çok konuştuk. İkinci sorumuz. Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Köktürk hükümdarı İstemi Yabgu kendisine karşı düşmanca tutum takınan Sasani hükümdarına karşı Bizans İmparatorluğu ile temasa geçerek beş yüz altmış yedi yılında İstanbul'a bir elçi heyeti yollamıştır. Tarihte Orta Asya'dan İstanbul'a gönderilen bu ilk heyete karşılık Bizanslar da İstemi Yabgu'nun ülkesine elçi göndermiştir. Şimdi A şıkkı Bizans İmparatorluğu'nun hakimiyet alanını genişlettiği. Sevgili arkadaşlarım, savaştan önceki durum ele alınmıştır. Hakimiyet alanını nasıl genişletir? Savaştan sonra toprak kazanırsa genişletir. Köktürklerin ilk diplomatik ilişkiyi Bizans ile kurduğu. Köktürkler ilk diplomatik ilişkiyi Bizans'la kurmadı değerli arkadaşlarım. Öncesinde de devletlerle ilişkiler vardı zaten. Bunu da eledik. Köktürklerin birden fazla sorunla başa çıkmak zorunda kaldığı, burada Sasani tehdidinden bahsediyoruz sadece. Sasani İmparatorluğu'na karşı Türk-Bizans ittifakının kurulmak istendiği doğru mu? Doğru. Köktürkler Sasanilere karşı kimlerden yardım istemiş? Bizans'tan. İttifak kurulmuş mu? Kurulmuş. Sasani hükümdarının Orta Asya'ya doğru harekete geçerek topraklarını genişlettiği. A ile E şıkkı birbirini götürdü. Çünkü bunlar sonuç kısmıdır değerli arkadaşlar. Savaşların sonucunda hakimiyet alanı ya daralır ya genişler. Buna dikkat edin. Üçüncü sorumuz.
dördüncü yüzyılın sonlarında Hun Türklerinin batı yönünde gerçekleştirdikleri göçlerin sebep olduğu kavimler göçü sonucunda yaşanan gelişmeleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kaç bilgimiz var? dört. Şimdi A şıkkı. Merkeziyetçi yönetimlerin güç kaybettiği. Roma, Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılmış. Avrupa'nın siyasi yapısı değişti. Hem Roma ikiye ayrıldı, hem feodalite ortaya çıktı, hem yeni bir devlet kuruldu. Türk kültürü Avrupa'ya yayıldı. Avrupa'da Hun devleti kuruldu sevgili arkadaşlarım. Düşünce ve bilim alanında gelişim ve değişimin durağanlaştığına. Hocam biz bunu nereden çıkardık? Skolastik düşünceden çıkardık. Hocam skolastik düşünce ne demek? Skolastik düşünce Orta Çağ Avrupa'sında Papa ve kilisenin öğretileridir değerli arkadaşlar. Hiç kimse bu öğretilerin dışına çıkamaz. Bundan dolayı da bilim, sanat ve düşünce hayatı gelişmemiştir. Avrupa Hun Devleti'nin Doğu Roma İmparatorluğu'na üstünlüğünü kabul ettirdiğini, Margus ya da Anatolius Antlaşmalarından bahsedilmiş mi? Hayır. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı. Şimdi geldik dördüncü sorumuza sevgili arkadaşlarım. Buna göre söz konusu hükümdarlarla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Avrupa hükümdarı Atilla, Bizans ile yaptığı ilk antlaşma metnine özellikle iki ülke arasındaki ticaret önceden belirlenmiş olan sınır kasabalarında yapılacak şeklinde bir hüküm koydurtmuştur. Köktürk hükümdarı Bilge Kağan ise Çin ile ticari ilişkilerini geliştirmek amacıyla imparatora kıymetli atlar göndermiştir. Şimdi ilk öncüle baktığımızda aynı dönemde yaşadıkları. Sevgili arkadaşlarım, Avrupa Hun Devleti ile Köktürkler aynı dönemde değildir. Bundan dolayı hükümdarlar da aynı dönemde değildir. Bunu eledik. Dış politikada birlikte hareket ettikleri, aynı dönemde olmadıkları için birlikte hareket etmeleri imkansızdır. Ekonomik faaliyetlere önem verdikleri, belirlenmiş sınır kasabalarında ticaret yapılabilir. Köktürk hükümdarı Bilge Kağan imparatora atlar göndererek ticareti geliştirmeye çalışmıştır. İkisinin ortak amacı ticarettir değerli arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Şöyle yapalım. Bunu doğru alalım. Beşinci sorumuz. Buna göre Metehan ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Metehan milattan önce yüz seksen yedi tarihinde Çin İmparatoriçesi'ne yazdığı mektubun bir yerinde kendi hayatının ilk dönemiyle ilgili olarak ırmaklar ve göller arasında doğdum. Geniş yaylalarda sığırlar ve atlar arasında büyüdüm. Kendimi sık sık sınır boylarında buldum demiştir. Şimdi A şıkkına baktığımızda askeri gücünü etkin olarak kullanmış mı? Kullanmış. Sık sık sınır boylarında savaşıyor değerli arkadaşlarım. Diplomatik faaliyet var mı? Var. İmparatoriçe'ye ne yazmış? Mektup yazmış değerli arkadaşlarım. Bakın burada geçiyor. Yönetimde tek söz sahibi olduğu. Yönetimden bahsedilmiş mi? Hayır sevgili arkadaşlar. Dikkat edelim. Küçük yaşlardan itibaren savaşçılığa özendiğine. Ne diyor? Irmaklar ve göller arasında doğdum. Geniş yaylalarda sığırlar ve atlar arasında büyüdüm diyor Metehan. Doğru mu? Doğru. Konar göçer bir topluluk var mı? Var. Ne demiştik? Yaylak ve kışlak varsa bunlar konar göçer bir yaşam sürüyorlardır. Ancak yönetimde tek söz sahibi olup olmadığı yönünde bilgi yoktur. Biliyorsunuz ki babasını tahttan indirerek tahta çıkıyor değerli arkadaşlar. Altıncı sorumuz.
Bu durumla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Orta Asya'da Tagar Kültür Merkezi'nde yapılan arkeolojik kazılarda tunçtan bıçak, ok uçları, kılıçlar, küçük hayvan heykelleri, çeşitli hayvan tasvirleri ve otağ kalıntıları bulunmuştur. Şimdi sanat var mı? Var değerli arkadaşlar. Hayvan heykellerinden bahsediliyor. Hayvancılığın sosyal hayatta önemli olduğu. Ne diyor? Hayvan tasvirleri, hayvan heykelleri diyor. Önemli. Savaş aletleri var mı? Var. Tunçtan bıçaklar, ok uçları, kılıçlar. Bunlar taşınabilir mi? Tabii ki taşınabilir. Tarım aletlerinin yaygın olarak kullanıldığı. Hayır değerli arkadaşlar. Otağı ne demek? Çadır demektir. Otağın olduğu yerde göçebe bir hayat sürmüşlerdir. Yedinci sorumuz. Buna göre Hunlarla ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Orta Asya Türkleri arasında siyasi birliği sağlayan Asya Hun Devleti Çin Seddi'nin yapılmasına sebep olmuştur. Şimdi ilk önce baktığımızda teokratik yönetimin benimsendiği. Teokrasi ne demek? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesidir. Türkler İslam'ı benimsedikten sonra bu yönetim tarzına sahip olacaklar. Bunu eledik. Bir olan yerleri eleyelim. Gitti, gitti, gitti. Güçlü ordulara sahip olunduğu. Doğru mu? Doğru. Hunlar güçlü olduğu için Çinliler set inşa etmişlerdir sevgili arkadaşlar. Duvar inşa etmişlerdir. Doğrudur. Egemenliğin geniş alanlara yayıldığı. Hocam biz bunu nereden çıkardık? Orta Asya Türkleri arasında siyasi birliği sağlamışlar değerli arkadaşlar. Siyasi birliği sağlarken boyların toprakları da ele geçiriliyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuz. Bu kalıntılar sayesinde o dönem insanlarının aşağıdaki özelliklerinden hangisi hakkında bilgi sahibi olunamaz? Orta Asya'da yapılan arkeolojik kazılar sonucunda ortaya çıkarılan ve kurgan olarak bilinen mezar odalarında at iskeletleri, kuşun takımları, mısır taneleri, oklar, yaylar ve hayvan figürleri, işlenmiş keçe ve kumaş parçalarına ulaşılmıştır. Yaşam tarzı var mı değerli arkadaşlarım? E, tabii ki yaşam tarzı var burada. İşlenmiş keçe diyor. Keçeden çadırlar yapıyorlar. Bakın koşun takımları, at iskeletleri, oklar, bunlar savaşçıdır değerli arkadaşlar. Sanat anlayışı var mı? Var. Hayvan figürlerinden bahsediliyor. Giyim kuşamları doğru mu? Doğru. Kumaş parçaları ve keçe parçaları. Yönetim, siyasetten bahsedilmiş mi? Bahsedilmiş mi? Hayır. Bunu eledik. Beslenme alışkanlıkları var mı? Var. Mısır tanelerinden bahsediliyor. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuz, Uygurların kültürü ve uygarlık tarihinde diğer Türk devletlerinden farklı özellikler göstermesinin sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Kültür ve uygarlıktan bahsediyorum. Şimdi komşu Türk boylarının da yönetim altına alınması. Bu kültür ve uygarlıkla ilgili değildir değerli arkadaşlarım. Bu doğrudan siyasetle ilgilidir. Siyasi birliğin sağlanması içindir. Yerleşik yaşama geçilmesi, yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Kağıt ve matbaayı yaygın olarak kullandılar. Neyden dolayı? Yerleşik yaşamdan dolayı. Ülkede düzeni sağlamak için kanunlar çıkarıldılar ve bu kanunlar genelde yazılı kanunlardır değerli arkadaşlarım. Maniheizm Kültür müdür? Kültürdür. Maniheizme göre et yemek ve savaşmak yasaktır. Bu durum yaşam tarzlarını etkilemiştir. Bu olaylar Maniheizm dininin sayesinde gerçekleşmiştir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. onuncu sorumuz. Bu bilgiler Hun Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olabilir? Asya Hun Devleti'nde Metehan'dan sonra Hohanye ile Çiçi arasında yaşanan taht mücadelesinde Çin'in desteğini arkasına alan Hohanye kazanmıştır. Şimdi kardeşler arasında taht kavgası var. Hohanye ve Çiçi Metehan'ın oğullarıdır. Sevgili arkadaşlarım, Çin araya girmişse iç sorun dış soruna dönüşmüş mü? Dönüşmüş. Çin'e üstünlüğün kabul ettirildiği, Çin'le savaş yapılmıyor ki, kardeşler arasında savaş var. İç sorunlar dış soruna dönüşmüş mü? Dönüşmüş. Yönetim ve askerlik işlerinin birlikte yürütüldüğü, bunlardan bahsedilmiyor. Taht kavgasından bahsediliyor. Toplumun sınıflara ayrıldığı, bunun için köle ve soylu kavramlarına dikkat edelim. Hakimiyet altına alınan toprakların hanedan üyeleri arasında paylaştırıldığı, biz buna veraset diyoruz değerli arkadaşlar. Kimin tahta geçeceğini belirlenmesi. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Şimdi ikinci testin ilk sorusundan devam ediyoruz. Buna göre Atilla ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Doğu Roma'nın dört yüz otuz dört yılında yapılan Margus Antlaşması şartlarına uymaması üzerine dört yüz kırk yedi yılında ikinci Balkan Seferi'ne çıkan Atilla, Doğu Roma ile daha ağır şartlar içeren Anatolius Antlaşması'nı imzalamıştır. Bu antlaşmayla birlikte Atilla, devletinin dış siyasetini değiştirmiş ve Batı Roma İmparatorluğu üzerine yönelmiştir. Şimdi yorum yapalım değerli arkadaşlar. Diplomatik faaliyet var mı? Var. Ne demiştik? Antlaşma ya da elçilik varsa diplomasi vardır. Doğru. Askeri gücünü etkin olarak kullandığına, sefere çıkması askeri gücünü kullandığını gösterir. Doğrudur. Egemenliğini geniş alanlara yaymak istediğine, Batı Roma üzerine sefere çıkmışsa egemenliğini yaymak istiyordur. Ordusunu gönüllü birliklerden oluşturduğunu hayır. Atilla ordusunda sadece Türkler yoktu sevgili arkadaşlar. Yabancı devletlerden e, askerler de Atilla'nın ordusu içerisindeydi. Buna dikkat edelim. Doğu Roma'ya üstünlüğü kabul ettirdiğine Anatolius Antlaşması ile üstünlüğünü kabul ettiriyor. Cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz. Bunun hakkında konuştuk. Buna göre atı evcilleştirmelerinin Türklerin aşağıdakilerden hangisinde verilen alanda diğer milletlere üstünlük sağlamalarına sebep olduğu savunulabilir. Türkler diğer kavimlerden çok daha önce ata binip onu yönetmiş, at sayesinde binlerce kilometrelik mesafeleri kısa sürede geçmiş ve geniş topraklara hükmetmişlerdir. Ne demiştik? Türkler göç ettikten sonra diyelim ki Avrupa'ya göç ettiler. Avrupa'yı en çok hangi alanda etkileyeceklerdir? Askerlik yönünden etkileyeceklerdi. Dersin giriş kısmında bunun hakkında konuşmuştuk. Cevabımız C şıkkı. Tarım Uygurlarda görülür. Hukuk töreyi es geçmiyoruz sevgili arkadaşlar. Sanat taşınabilir sanat eserleri. Mimari alan Uygurlardan itibaren kalıcı mimari eserler vereceklerdir. Cevabımız askerlik olacaktır. Üçüncü sorumuz.
Buna göre söz konusu hükümdarlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan Metehan, yirmi altı boyu Türk tarihinde ilk kez tek bayrak altında toplamıştır. Birinci Göktürk Devleti'nde ise Mukan Kağan, Kore'den Karadeniz'e kadar uzanan sahada yaşayan bütün Tölesleri ve diğer Türk boylarını hakimiyeti altına alarak devletine en güçlü dönemini yaşatmıştır. Şimdi bu hükümdarlar boyları tek çatı altında toplamışlarsa egemenliklerini geniş alana yaymışlar mıdır? Yaymışlardır. Teşkilatçı yapı var mı? Var. Eğer teşkilatçı yapı olmasaydı en güçlü dönemlerini yaşatamazlardı sevgili arkadaşlar. Askeri güçlerini etkin olarak kullanmışlar mı? Kullanmışlar. Askeri yönden güçlü oldukları için boyları hakimiyet altına almayı başarmışlar. Benzer bir hakimiyet anlayışı var mı? Var. Metehan da tek bayrak altında toplamış. Mukan Kağan da boyları tek çatı altında toplamış. Hesap verme zorunluluğuna sahip olmadıkları, bununla ilgili bir yorum yapmamız mümkün değildir değerli arkadaşlar. Ancak sosyal devlet anlayışında ya da tüzlük ilkesinde eşitlik ön plandadır. Dördüncü sorumuz. Bu yargıya Orta Asya Türk devletlerinde görülen durumlarından hangileri kanıt olarak gösterilemez? Her coğrafi bölge üzerinde yaşayan toplumları kendi özelliklerine göre hayat sürmeye mecbur kılar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, ne demiştik? Orta Asya Türk devletlerinde sert ve karasal iklim vardı. Bundan dolayı da hakim yaşam tarzı neydi? Göçebelikti. Yani konar göçer yaşamdı. Ordunun onlu sisteme göre düzenlenmesi coğrafi bölge üzerinde etkili değildir. Askeri alanla ilgilidir. Bunu eledik. Taşınabilir malzemelerden eşya yapımına önem verilmesi, konar göçer oldukları için kalıcı mimari eserler veremezlerdi. Genelde taşınabilir malzemelerden eşya yapımına önem veriyorlardı. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı. İnşallah yanlışımız yoktur. Çünkü bunlar hakkında konuştuk. Beşinci sorumuz. Buna göre Uygurların aşağıdakilerden hangisi yönüyle kendinden önceki Türk devletlerinden ayrıldığı savunulabilir? Türk devletlerinde Uygurlar döneminden itibaren otağın yerini saray almıştır. Ota çadır demektir. Otak. Şimdi sevgili arkadaşlarım, otağ yerine saray gelmişse bunlar gelişmiş mi? Gelişmiş mi? Eğer saray varsa, kütüphane varsa, okul varsa, ev varsa demek ki bunlar yerleşik hayata geçmişlerdir. Merkeziyetçi yönetim eski Türk devletlerinde görülmezdi. Niye hocam? Çünkü verasete göre ülke hanedanının ortak malıdır. Egemenliğin geniş alanlara yayılması, Göktürk Devleti'nde de egemenlik geniş alanlara yayıldı. O yüzden diğer Türk devletlerinden ayrıldığı söylenemez. Orta Asya siyasetinde söz sahibi olma, Göktürkler de Orta Asya'da söz sahibiydi. Stratejik yerlere sahip olması, yine Göktürkler de stratejik yerlere sahipti. Ancak Göktürkler önemli bir devleti veriyorum değerli arkadaşlar. Göktürkler yerleşik hayata geçen bir devlet değildi. Uygurlar yerleşik hayatla beraber diğer devletlerden ayrılıyor değerli arkadaşlar. Unutmayalım. Kültürel alanda en gelişen devlet Uygurlardır. Altıncı sorumuz.
Bu durumun Türk toplumunda gelişmelerinden hangileri üzerinde etkili olduğu savunulabilir? Coğrafi konumu sebebiyle Orta Asya'da dönem dönem yaşanan şiddetli kuraklıklar bazı bölgelerde hem kıtlığın yaşanmasına hem de salgın hastalıkların görülmesine sebep olmuştur. Şimdi değerli arkadaşlarım, kıtlık varsa, salgın hastalık varsa göç etmek durumunda kalacaklar mı? Kalacaklar. Merkeziyetçi devletler. Merkeziyetçi devlet ne demek? Otoritenin güçlü tutulması demektir. Ancak eski Türklerde ülke hanedanın ortak malı olduğu için merkezi yapı zayıftır. Başka bölgelere göç edilme var mı? Var. Bahsettik zaten. Toplumsal tabakalaşma. Hayır. Sürekli göç halinde oldukları için sınıfsal ayrım yoktur. Buna dikkat etmemiz lazım. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuz. Bu durumun sebebi olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? İlk olarak altıncı yüzyılda Orta Asya için Türkiye kelimesinin yer aldığı Bizans kaynaklarında dokuz ve onuncu yüzyıllarda Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar uzanan sahaya da Türkiye adı verilmiştir. Demek ki bunlar geniş alanlara yayıldı. Demek ki bunlar uzak yerlere gitti sevgili arkadaşlarım. Nereden nereye? Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar uzanan bir yol haritasından bahsediyoruz. Uzak yerlere gitmişler midir? Gitmişlerdir. Egemenlikleri geniş alanlara yayılmış mı? Yayılmış. Bu yorumları yapmamız lazım. Şimdi A şıkkı. Bazı Türk boylarının yerleşik yaşama geçmesi. Uygurlardan bahsediliyor ama bilgiler bizden onu istemiyor. Bizans'ın zamanla hakimiyet alanını genişletmesi. Metnin içinde Bizans'tan söz edilmiyor. Sadece Bizans kaynaklarında Türkiye kelimesinin geçtiği söyleniyor. Hepsi bu. Türkler arasında İslamiyet'in yayılması ne zaman gerçekleşecek? Talas Savaşı'ndan sonra büyük ölçüde. Bazı Türk topluluklarının çoğu bak çok uzun mesafeler kat etmek suretiyle başka alanlara göç etmesi. Nereden nereye? Doğru. Türk toplulukları arasında zamanla kültürel farklılıkların ortaya çıkması bu göçebe yaşamla ilgilidir değerli arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Sekizinci sorumuz. Bu duruma unsurlarından hangilerinin sebep olduğu söylenebilir? Orta Asya'da yaşayan ilk Türk toplulukları geniş bozkır sahalarında sürekli hareket halinde ve konar göçerler olarak yaşamışlardır. Metin, e, metin demeyelim, dersin giriş kısmında bundan bahsetmiştik. Sert ve karasal iklimden dolayı bunlar göçebe bir yaşam sürmüşlerdir. İklimin etkisi var mı? Var. Coğrafya, Orta Asya'nın geniş bozkırları. Hayat tarzı ne olacak? Konar göçer yaşam olacak. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı olacaklardır. E, olacaktır. Göçebe oldukları için sevgili arkadaşlarım tarımla pek fazla uğraşamamışlardır. Buna da dikkat etmemiz lazım. Dokuzuncu sorumuz. Buna göre Esra'nın proje ödevinin sonuç kısmında aşağıdaki alanların hangisinde yaşanan gelişmelerin göçlere sebep olduğundan söz etmesi beklenemez. Bakalım. Orta Asya Türk göçlerinin sebepleriyle ilgili bir proje ödevi hazırlayan Esra, projesinde kuraklık ve iklim değişiklikleri sonucunda daralan otlak ve tarım alanlarının artan nüfusa yeterli olmamasının göçlerin sebeplerinden biri olduğunu belirtmiştir.
Bununla birlikte Türk boylarının birbirine bağlılığının, yani göç eden bir boyu diğer boyların takip etmesi etkisine değinmiştir. Son olarak dış baskılar ve boylar arası mücadelelere dikkat çekmiştir. Şimdi sebepleri tek tek açıklarken ne demiştik değerli arkadaşlar? Boylar arası mücadele ve dış baskılar siyasi sebepli değil mi? Göçler sosyal sebeplerdir. Kuraklık ve iklim coğrafyadır değerli arkadaşlarım. Dikkat ettiniz mi? Otlakların azalması ekonomiye girer. Eğitimle ilgili bir şey var mı? Hayır. Kütüphaneden bahsedilmiş mi? Hayır. onuncu sorumuz genelde Uygurlar ile ilgili kütüphane örneğini veriyorlar. O yüzden ben de o örneği verdim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Akunların ortadan kalkmasıyla batıda Sasani İmparatorluğu'yla sınır komşusu olan Batı Göktürk hükümdarı İstemi Yabgu, Sasani hükümdarı Anuşirvan'ın Maveraünnehir ticaret yolunu tamamen eline geçirmek istemesi ve düşmanca tutum takınması üzerine Bizans İmparatorluğu ile temasa geçerek İstanbul'a bir elçi heyeti yollamıştır. A şıkkı. Köktürklerin Anadolu'ya yönelik Türk akınlarını başlattığı. Hayır değerli arkadaşlarım, Anadolu'ya ayak basan hükümdar Uldız'dır. Ulduz hangi devletin hükümdarı hocam? Avrupa Hun Devleti'nin hükümdarıdır. Cevabımız A şıkkı. Akunların ortadan kalkmasıyla Batı Göktürklerin hakimiyet alanı genişlemiştir. Doğru mu? Doğru. Çünkü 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 sevgili arkadaşlarım, canlarım, Akunlara son veren Göktürklerdir. Batı Göktürk Türkleri ile Batı Köktürkleri ile Sasaniler arasında siyasi rekabet vardır. Doğru mu? Doğru. Anuşirvan düşmanca tutum takınıyor değerli arkadaşlar. Doğrudur. Sasani İmparatorluğu'na karşı Türk-Bizans İttifakı'nın kurulmak istendiği, o yüzden İstanbul'a elçi gönderiliyor değerli arkadaşlar. Diplomatik ilişki var burada. İttifak kurulacak mı? Kurulacak. Bunun hakkında da soru çözmüştük zaten. Sasanilerin ekonomik olarak Batı Köktürklerini zor durumda bırakmak istediği, Maveraünnehir ticaret yolunu tamamen eline geçirmek istiyorlar. Kimler? Sasaniler. Kim? Anuşirvan. Cevabımız A şıkkı. on birinci sorumuz. Bu konuşmada boş bırakılan yere yargılarından hangileri getirilebilir? Türk-Çin ilişkilerinin konu edildiği derse aşağıdaki konuşma geçer. Öğrenci, öğretmenim. Metehan Çin'i tamamen etkisiz hale getirdiği halde Çin topraklarına neden yerleşmek istememiş? Bunu devletin geleceği açısından sakıncalı bulmuştur. Öğretmen, bunun sebebi? Bunu da konuştuk değil mi? Dedim ki Metehan Çin'i fethetmişti ama Çin'in e, Çin devletinin işlerine girmemişti. Niye? Şimdi ilk öncül Türk devletlerinin Çin devleti gibi uzun süre varlığını devam ettirememesidir. Hayır. Varlıklarını uzun süre devam ettiren devletler var değerli arkadaşlar. Sadece diyor ki Metehan neden Çin'e yerleşmedi?
İki toplumun birbirlerinin gereksinimlerini karşılayacak nitelikte üretim yapmasıdır. Herhangi bir ticaretten ya da gereksiniminden bahsedilmiyor. Türklerin bu kalabalık kavim arasında benliklerini kaybedeceği endişesidir. Ne diyordu Metehan? Eğer kalabalık Çin nüfusunun içerisine girersem halkım asimile olur, halkım benliğini kaybeder diyordu. Bunu konuştuk. Cevabımız C şıkkı canlarım.